Ne çektiğim acılar, ne de sensizlik tüketti beni, biliyor musun? Beni en çok ardından düştüğüm umutsuzluk, boşa çıkan inancım tüketti.
Kalbimden gelen bir ses senin bu içindeki öfkeye dikkat etmem gerektiğini söylüyor.
Kalbine söyle, fazla şüpheci davranıyor.
Kalp bu işte, laftan anlamaz ki. Yapma dersin yapar, gitme dersin inadına gider.
Hem laftan anlamıyor hem kırılıyor mu?
Kendi edip kendi buluyor işte.
Bırakalım düşe kalka öğrensin o zaman.
Ya hem herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
İkinci bir şans. Ne kadar çok kullanıyorsunuz bu lafı. Herkes ikinci bir şansın peşinde. Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil.
Olmadı be, böyle olmadı. Ben sana inandım ya. Ben sana güvendim. Herkese seni savundum. Kimse gibi bakmadım sana. Sen ne yaptın bana? Hayallerimi mahvettin.
Şimdi ağlamak geldiyse bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi sarar ellerin, bilmem kimi söyler dillerin, sende kaldı yüreğim.
Acı çeken hiç kimse yalnız değil aslında. Keşke herkes bunu bilse.
Cahit, kız arkadaşın var mı?
Vardı abi. Şimdi yok.
Ya kafanı dinle, boş ver.
Olur abi.
Özlüyor musun?
Özlüyorum.
E niye ayrıldın?
Öldü abi.
Deyəcəm ki, qovuşmağa qoymadılar.
Sen benim bu yakın nasıl yaşadığımı biliyor musun? Benim kimseye verecek hesabım yok lan.
Zor olan ne biliyor musun? Seninle karşı karşıya olmak. Yan yanayken hiçbir şey zor değil. İnan bana.
Korkular da insanın beyninde. Terk edilme korkusu, sevilmeme korkusu, yaşadığı hayatı kaybetme korkusu.
Bu içine tükürdüğümün hayatında kaybetmekten korkarsan kaybedersin. Terk edilmekten korkarsan terk edilirsin. Korkmak hiçbir şeyi çözmez. Üstelik haklıyken korkmak. Bu berbat bir şey.
Kimin için dökülüyorsa o gözyaşları değmez. Yaz bu dediklerimi bir kenara. Ağlayanlardan değil, ağlatanlardan olacaksın. Ağlıyorsan da boynuna gerdanlık takacak olan için ağlayacaksın. Gönlünü almasını bilen için.
Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Hayal kırıklığı yok. Ayrılık yok. Hem Metin Erksan abimiz ne de güzel yazmış sevmek zamanında. Ben seni değil, resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın.
Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin. Meğer senin kalbin duvardan bile katıymış. Onu anladım ben. Canın sağ olsun.
Söyledim işte. Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmaz sokağın biriyim.
Aşığım sana.
Öksüz kaldım gidişinle. Sönmüş ateşin külüyüm, zindan oldum hapisin.
Ben değilim. Ben başkasına aşık oldum Ayşe.
İçtiğim şarap.
Ellerinde ne var senin? Gözlerinde ne var?
Uyumuyor musun sen?
Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Benim büyüdüğüm yerde kimse kimseden özür dilemez, özür dileyeni sevmezler. Kimse kimseden af beklemez, af dilemez, affetmez. Hem ben özür dilesem sen affedecek misin?
Özür dilerim. Sebep olduğum her şey için özür dilerim.
Kar, durulur yavaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar.
Ben de.
Ben özledim galiba seni. Bu yüzden.
Ölüyorum, görüyor musun bak? Ölüyorum böyle yavaş yavaş. İhtiyacı var ruhumun sevgine ihtiyacı.
Ne oluyor? Ha? Uyuyunca dertlerin bitiyor mu?
Dertler bitmiyor da acısını hissetmiyorsun abi. Benim sana diyecek bir şeyim kalmadı. Deştiğin yarayı daha fazla açma. Bırak iyileşsin. Kendi kendine.
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar, giden unutur kalan hep yanar. Kaçsam kaçamam, her yerde kokun var.
Azıcık. Azıcık ya. Azıcık aklım olsaydı eğer. Seni şurandan söküp atardım. Bak, bak sen ne kadar kolay yapıyorsun. Ne kadar kolay kurtuluyorsun benden. Ben kurtulamıyorum ama. Ben kurtulamıyorum senden.
Seven kıskanır. Kıskanmak aşkın kanununda var. Gerçek seven kalbi bu duygu sarar. Sevmenin alametidir kıskanmak. Kıskanır ya, gayret eder.
Ben seni gerçekten sevmiştim.
Çok sevmeme rağmen terk ettim. Ee, terk ettikten sonra gittim günlerce ağladım, aylarca belki yıllarca ağladım. Unutuncaya kadar ağladım ama ben başardım, unuttum hepsini birden.
Öyle ki bir dönem en iyi orkestra dahi gelse dokunamazdı hislerime. Şimdi bir ıslığın melodisi bile paramparça edebiliyor yüreği. Hayat uzun, hayat devam ediyor. Birçok şey için güleceğiz belki ama tek kişi için ağlayacağız ne yazık ki.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depara.
Çok zor değildir aslında sadık kalmak. Hatta gerçekten seviyorsanız en kolayıdır. Ben hep sadık kaldım.
Çünkü çok sevdim. Gerçekten sevdim.
Ben nasıl dayanacağım? Bir daha duyamayacak mıyım sesini? Bir daha göremeyecek miyim ben onu?